Okan Buruk.
Evet.
Avrupa'da bir tane transfer teklifi var mı?
Yahu.
Var, Bayern Münih'ten var.
Nereden var?
Bayern Münih.
Ben konuşmayacağım.
Yok, yanlıştır o ya.
Nasıl Bayern Münih'ten var abi ya?
<laughs> Ya yanlış.
Bayern Münih'ten nasıl var ya?
Şampiyon olmak Süper Lig'de normal değil, çok önemli.
Bayağı da büyük para veriyorlar.
Siz kazandıkça normalleştiriyorsunuz. İnsanlar Türkiye'de nasıl olsa kazanıyorsun diye düşünüyor. Kazanamayan da var. Her sene her takım şampiyon olmuyor. Bunu normalleştirmemek lazım demiş. Yani bizim bu şampiyonluğumuzda küçük görmeyin artık demiş.
3 şampiyon. Görmeyin.
Abi kimse küçük görmüyor.
Görmüyoruz abi.
Ama yeterli görmüyor.
Ama bir şey söyleyeceğim ben sana.
Bu takım tabii ki yeterli görünmez.
Heh. Bravo.
Onun için transfer
Heh. Güzel dedi.
Bir de şu da gerçek.
yapılıyor.
Güzel dedi.
6 maçta da Galatasaray belki 4,5 maçı çok kötü oynayarak kazandı.
Ama kazandı.
Kazanıyor.
Çünkü abi işte dediğim gibi yani bir Icardi, bir Osimhen bir takıma bedel yani öyle.
Yok abi, takım yok abi. Ki daha Osimhen de yok ha, düşün. Sakat.
Yani yine bak işi götürenler yine Barış'la Yunus oldu.
Evet.
Barış'ın o kadro dışı olayına kadar Barış götürdü. Sonra bayrağı Yunus devraldı, Yunus götürdü. Yine Eintracht Frankfurt maçında tek gol atan Yunus'tu.
Ama gidiyor.
Leroy Sané tık yok.
Ama iş yürüyor. Sen ona bak.
Icardi eski formundan çok uzak.
Çok uzak.
Osimhen şu anda soru işareti. Sara geçen seneki performansından çok uzak. Kalecinin güven vermiyor.
Ama yürüyor.
Değil mi? Yani Galatasaray'da baktığında birçok taşlar yerinden oynadı.
Ama galibiyet var. Ama ortada bir galibiyet var. Her şeyi kapıyor.
Abi galibiyet dedin kime var? Allah'ını seversen ya.
Ya kime mime? 6 maç 6'da 6.
Abi Eyüp'ü Galatasaray'ın yenmesi başarı mı?
Ya sevgili abicim,
Bugün Konya'yı 3-1 yenmesi başarı mı?
Bu takım
senin bunlar ligde oynayacak olan rakiplerin değil mi? Hepsi aynı.
Tamam, lig sadece bir araç. Amacın senin Avrupa'da başarılı olmak.
Ya işte onun için takımı daha iyi hale getirdiler. Çok paralar verdiler.
abi
Bu aldığı bak bir şey söyleyeceğim. 2 santifor hangi takımda var? Söyleyin bana.
Baba 300-400 milyon aşağı yukarı nereden baksan 300 milyon euro borç var ya.
Yahu tamam da
Ne?
fazla var, fazla.
Şimdi
abi borç olmadan iyi takım olur mu?
tamam da abi bu ya
Ki para vermeden gelmez kimse.
Hadi Galatasaray'da çok
bu.
Tamam.
kaldı Gökmen abi, özür diliyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim şurada. Şimdi bizi buradan Kıbrıs'tan çok izliyorlar.
Söyle. Fener'e git.
Şunu 2 dakika burada bir verelim.
Verme.
Bütün abi yavru vatan şu anda bizi izliyor.
Ver tabii ki ver.
Telegol. Rica etti. Cevat Köprübaşı hocam. Geçen sene burada konuştuk. Avrupa'da bir takım kurdu ve Blackburn'e bakın.
Berk sana bir şey attım, video attım, o
Bakın bunlar Türk oyuncular. Karışımıyla Avrupa karması yaptılar abi. Blackburn'e gittiler. Bravo.
Helal olsun.
Bizim 16, 17, 18 ve
söylemiş oldun.